İyi günler arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yuki Gentle iki bin yirmi beş model altı bin üç yüz kilometreye geldim. İlk aldığımda motosikletle yüz on beş kilometre hızları görüyordum. Son zamanlarda yüz altı kilometre kadar düştü. Kayıştan şüphelendik. Şu an İlyas arkadaşımın yanına geldik. Gösterelim arkadaşım. Kayışa baktık. Gerisini sen anlat hacı istersen. Ne sıkıntısı varmış?
Yani yedi yüz seksen iki buçuk, on sekiz buçuk, otuz. yedi yüz seksen iki boyu, on sekiz buçuk kalınlığı. Şu an ölçtüğümüzde on yedi buçuk. Yani bu da bir milimlik bir düşüş var. Bu da dediğim gibi o beş on kilometre hız kaybını yapar. Zaten burada da gördüğün zaman bunlar hep kayış pislikleri, şunlar. Yani incelmiş zamanla. Bunlar temizlenecek. Filtresini temizleyeceğiz. Arka varyatörü var. Normalde olması gereken şu şekil parlamaya başlamış. Bu kalkışta titreşim yapar.
Evet. İki kişi kalkışlarda bir titreme oluyordu zaten.
Bunları yaptığımız zaman yapar. Bundan yapar. Onun dışında başka bir şey görünmüyor. Genel olarak düzgün.
Bagalarımız da güzel durumda.
Aynen. Bir hafif baga uygulaması yapabiliriz. Kalkışı daha seri olur mu? Beğenirsen bakacağız.
Bakalım nasıl olacak.
Denemesini sen de yapalım yani.
İyi günler arkadaşlar.